Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Dolar T L paritesiyle başlayacağız analizlerimize. Dolar kuru e, yatay piyasada işlem görmeye devam ediyor. Ayılar ve boğalar arasındaki piyasa savaşı arkadaşlar şu an berabere gözüküyor. E, biliyorsunuz bir önceki salı günü e, altı altmış sekize kadar düşerek çok güzel bir alım fırsatı vermişti dolar T L paritesi. E, gün içerisinde en yüksek altı yetmiş sekiz seviyesini gördü. altı seksen iki direncimiz yukarıda bizi hala bekliyor güncel olarak. E, fakat şu anda doları baskılayan bazı haberler ve e, dolar endeksinin özellikle sert bir şekilde e, değer kaybetmesiyle birlikte dolar T L paritesindeki yükselişler e, sınırlı kalmaya devam ediyor. Türkiye tarafında e, swap haberleri arkadaşlar hala gündemi meşgul etmekte. Biraz swap haberlerini e, unutsak da hemen e, bu swap görüşmeleri devam ediyor tarzında e, haberler gelmeye başlıyor. E, gündemde görüyorsunuz bunları. C D S primleri e, primi dört yüz yirmi dört e, seviyesine kadar düştü. altı yüz elli baz puanlardan e, gelmişti buralara kadar. Eğer dört yüz seviyesinin altına düşerse doların düşüşüne e, destek verebilir. E, dolar kurunun dolar endeksinde düşmesiyle birlikte. En son paylaşmış olduğum videoda biliyorsunuz A B D'nin arkadaşlar verilerle oynadığını e, ileriye sürmüştüm ve gelen istihdam verilerinin doğru olmadığını söylemiştim sizlere. Çünkü e, inanılmaz bir şekilde iyi geldi bu rakamlar. E, yani bu birçok insanın dikkatini çekti. Şu an birçok e, ekonomist verilerin tekrar revize edilmesi gerektiği konusunda hemfikir. Yani e, birçok, sadece Türkiye değil dünyadaki birçok ekonomist de e, aynı fikirde arkadaşlar. Eğer e, bu şekilde veriler revize edilirse bu altının ya da doların e, gidişatını değiştirebilir. Ama böyle bir şey olması çok zor. E, belki bir sonraki istihdam verisinde e, bunu e, düşünebilirler arkadaşlar. Belki bu şekilde revize edebilirler. Yani demem o ki e, her ülke başkanı gibi arkadaşlar Trump da e, seçimlerde kazanmak için e, bir çakallık yaptı. Bir baş, çakallık yoluna başvurdu. E, bu dünyanın e, her ülkesinde böyle. Yani e, bunu daha önce de söylemiştim. Yani bu bu bir düzen arkadaşlar, bir sistem bu. Yani bunu değiştiremezsin. Bunu sen ben değiştiremeyiz. Yani bu e, sizin duyduğunuz kadar e, hani bir de duymadıklarınız var. Yani haberimiz olmayan daha neler neler var. Yani siz gerisini düşünün. Şimdi e, yarın F E D e, kararı, F E D toplantısı olacak arkadaşlar. Dolar, doların e, hareketi açısından çok önemli bir toplantı olacak. E, yurt içinde e, kritik bir veri bulunmuyor şu an. Hazine ihaleleri var. Onları takip edebilirsiniz. E, dünyada ise koronavirüs haberleri, işte bu Libya haberleri, bu A B D Çin gerilimi e, takip edebilirsiniz. Bunları takip etmekte fayda var. Bir de bu E P D K Başkanı biliyorsunuz açıklama yaptı. E, geçen diyor ki işte petrol fiyatlarını düşürün yoksa biz düşüreceğiz. Hani e, uygun fiyata çekin diye. Bugün bir baktım haberlerde de az, az önce okudum sizlere. Benzine otuz yedi kuruş, motorine otuz iki kuruş zam gelmiş. Yani Allah'tan korkun diyorum. Ee, başka bir şey diyemiyorum bu konuya.
Ee, onun dışında Hazine ve Maliye Bakanlığı e, hala piyasaya borçlanmaya, para dağıtmaya devam ediyor. En son dün üç nokta iki milyar borçlandı. Merkez Bankası on yıl vadeyle toplamda yirmi milyar dağıtıyor. E, dağıtılan e, konut taşıt kredilerini zaten siz çevrenizde görüyorsunuz. Bu balon arkadaşlar bir şekilde patlayacak. Elinizdeki Türk lirası iyice değersiz olacak. E, bu durumda yatırımcılardaki genel mantık şu. Yani dolar artmasa da en azından çöp olmaz. Yani artmasın ama paramız dolar olsun. Yani aslında şu an piyasada e, genel yatırımcı kafası alsat yapanlar hariç e, düşünce bu şekilde devam ediyor. İkinci çeyrek açıklanacak. Veriler Türkiye tarafından e, kötü gelecek arkadaşlar. O yüzden şimdiden e, gardınızı alın. E, bu saatten sonra yapılacak en iyi şeylerden biri ucuz, kelepir gördüğünüz e, çevrenizdeki ev, araba, e, bu gibi şeyleri alabiliyorsanız nakit bir şekilde alın. Kredi çok az belki kullanabilirsiniz. Yatırım için e, yani artık paranın arkadaşlar bir değeri kalmadı. TÜİK biliyorsunuz e, on tane bölge müdürünü görevden aldı arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Neden acaba diye düşünmek e, istesem de e, bunların sebebini e, yani söylemeleri gerekiyor. Yani e, bu adamlar hani bu ülke verilerini sonuçta elinde tutuyor. Yani sen bunları halka söylemen lazım ki hani yani bunun sebebi farklı şeylere çekilmesin. Yani acaba hani bu sefer ne oluyor? Yani dediklerimizi yapmadılar diye görevden alıyorlar mı? E, biliyorsunuz geçen de enflasyon artmıştı. Hani bu tarz e, söylemler insanların, e, vatandaşların kafasında soru işaretleri e, bırakmaya e, yarıyor arkadaşlar. Şu an e, dolar T L grafiğindeki e, özet, yani yükselme devam ediyor. Yani kesinlikle e, dolar düşmez arkadaşlar. Yani böyle bir şey şu anki e, şartlarda imkansız zaten. Sadece al sat yapanlar için e, sıkıntı. Neden? Yavaş ilerliyor piyasa. Artık günlük değil de biraz daha vadeyi uzatmamız gerekiyor. Alacaksın hani destek, e, en yakın destek dirençten e, vereceksin malı. Sonra pusuda bekleyeceksin. Yani büyük resme bakmak lazım aslında burada. Biraz da altını, e, doları grafik üzerinde yorumlamak gerekirse dolar T L grafiğimizde zaten burada üç yüz yetmiş seviyemizi görüyorsunuz. üç yüz yetmiş seviyesinde şu an bir kapanış yaparsa buralardan ilk hedefimiz yukarıda üç yüz yetmiş beş, daha sonra üç yüz seksen seviyeleri. Hareketli ortalamamızın üzerine geçmesi durumunda, teyit etmesi durumunda çok güzel e, çıkışlar gelebilir. Buradan zaten e, M A C D de yukarıya doğru tek çıkmaya devam ediyor. Kırmızı üstte çek çizdiği çıktığı an e, yükselişlerin devamı gelecek. Fakat yarınki toplantıya bağlı da bu değişebilir arkadaşlar. Şu an dolarınız varsa kesinlikle zarara bozmayın. Yeni alımlar içinse e, üç yüz yetmiş kapanışlarını bekleyebilirsiniz. Onun dışında biraz da ons yorumlayalım. Ons altına bakalım. Ons'ta durumlar neler? Ons yine arkadaşlar e, en son bıraktığımız bildiğimiz gibi yine ons e, yükselişler olsa da Ee, arkadaşlar gün içerisinde bin yedi yüz dört bin altı yüz doksan iki seviyeler arasında işlem görmeye devam ediyor. Ee, bin yedi yüz beş seviyelerinde, e, işlem görmeye devam ediyor. Ons tarafında kısa vadede geri çekilmeler düşme, e, trendlerine trendine girse de arkadaşlar altın uzun vadede ve orta vadede yani devamlı, e, yukarı yönlü devam ediyor. Orta vadede ve uzun vadede. Yani, e, bu düşüşler zaten, e, sürpriz değildi biliyorsunuz. Hani bir anda tutup da iki bin seviyesine çıkacak değil. Hani, e, yani zaten artık bu saatten sonra sindire sindire çıkışları görebilirsiniz. Yarınki F E D tutanakları, e, toplantısı önemli, diyecekleri önemli ama az çok zaten ne diyecekleri de belli. Ekonomik için, ekonomi için her şeyi, e, yapabileceğini söyleyecekler. Tekrar Avrupa Merkez Bankası ile, e, benzer, e, kurallar benzer, e, söylemeye devam edeceklerini düşünüyorum. Onun dışında, e, arkadaşlar genel olarak altın için, e, piyasaya baktığımız zaman F E D parasal genişleme devam ediyor. Avrupa Merkez Bankası elindeki bütün araçları kullanacağını zaten söyledi. Yani para basılması gerekiyorsa basarız diyor kısacası. F E D, e, yerel yönetimlere yönelik destek programını genişletti. E, yani bu gibi haberler altının işte ons fiyatı için düşüşleri, e, sınırlandırsa da bir tarafta da arkadaşlar New York birinci faz normalleşme, e, başladığını söyledim az önce de. Yani, e, özetle iyimser hava daha baskın geliyor biraz daha. Hani bekleyip görmek gerekiyor daha ileri durumları, e, ons tarafında neler olacak. Teknik olarak da arkadaşlar grafikte de zaten ben size, e, hep de diyorum ya, senaryomuz şu: bin yedi yüz üzerinde kalırsa, e, yukarı trendimiz hala devam ediyor. Aşağısında kalırsa da aşağı trend. Zaten bin yedi yüz aşağısına indiğinde bakın burada bin altı yüz seksen beşi aşağıya kırdı. Orada da daha sonra, e, bin altı yüz seviyelerinde yetmiş seviyelerini tutunamayıp tekrar yukarıya doğru devam etti. Çizgi grafiğimize de bakın, e, bakmak gerekirse de trend için çok güzel bak. Geri dönüşü görüyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş. Yani buzun altına zaten düşmüyor. Yani buradan, e, trend takip için çizgi grafik çok güzel. Buradan zaten çık, her çıkışında da zaten minimum gittiği yer ortalama bin altı yüz otuz beş seviyeleri. E, o yüzden de, e, ons için de yükselişler gelebilir. Tekrar e, biraz da gram altın yorumlayalım arkadaşlar. Gram altın, e, arkadaşlar çok güzel, e, bir düşüş yakalamıştı. Fakat, e, tekrar yukarıya doğru, e, çıkışına devam etti. Şu an bin üç yüz yetmiş iki seviyelerinde işlem görmeye devam ediyor. Hani bu üç yüz yetmiş seviyesi üzerinde tutunmaya başarırsa yükselişler gelecektir. Ons altında düşüşler gözlense de, e, dolar kurunun dolar kurunda düşüşler, e, olmadığı için hani gram altında, e, düşüşler yerine tekrar yükselişlere kendini bırakacak diyebiliriz. Yarınki F E D toplantısı dediğim gibi gram altın için de önemli. Altın yatırımcıları yarın bu duruma kilitlenmiş, bu habere kilitlenmiş durumda olacaklardır. E, gram altında her zaman dediğim gibi beklentim yukarı yönde olacağını işaret. Kağıt paranın değersiz olduğu ortamda değerli olan, e, sarı metal olur her zaman.
Ee, Türkiye'de yerleşikler zaten şu an bir tedirgin, bir korkmuşluk e, var. Herkes de bir şekilde parasını eritmemek için herkes bir şekilde uğraşıyor. Kimi ev, kimi araba alıyor, kimi altın alıyor. Yani T L'de kalmadığın sürece sıkıntı yok diyorum arkadaşlar. E, grafik üzerinde inceleyecek olursak zaten burada e, üç yüz yetmiş seviyesiyle üç yüz altmış beş seviyelerini koymuştuk. E, şu an aşağıda üç yüz yetmiş desteğimiz bulunmakta. Bu desteğin üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar ve hareketli ortalamamızı geçtiği sürece yukarıda ilk hedefimiz, büyük hedefimiz üç yüz seksen e, direncimiz bizi bekliyor. Fakat üç yüz yetmişin altında kalmaya devam ettikçe de kapanışları üç yüz altmış beş seviyeleri görme, görmeye e, devam edebiliriz. Fakat şu an e, üç yüz yetmiş seviyesinin üzerinde kalıcı olacak gibi gözüküyor. Piyasa haberlerine de bakacak olursak. Ee, şu hareketli ortalama biraz daha e, burada e, yani üzerine kırması durumunda teyit gelebilir. Fakat gelecek olan haberlere göre de e, tekrar aşağı yönlü düşüşler yaşayabilir. O yüzden biraz daha destek dirence göre iş yapmak daha mantıklı olacaktır. Buradan üç yüz yetmiş üstü kapanışlarda arkadaşlar alım pozisyonuna geçebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Ee, onun dışında kademe alışı olarak da aşağıda üç yüz altmışları, üç yüz ellileri belki bekleyebilirsiniz ama onlar tabii biraz hayal olacaktır şu durumda. İlerisi için söylüyorum şu an. Ee, biraz daha gümüş yorumlayalım arkadaşlar. Gümüş alt, gümüşe de baktığımız zaman gümüşte e, tam çok güzel arkadaşlar. Kanalımızın içerisinde hareket etmeye devam ediyor. E, yukarı yönlü kıramamış üç nokta seksen yedileri. E, şu an üç seksen beş piyasasında, e, spot piyasada işlem görüyor. İlk arkadaşlar aşağıdaki desteğimiz üç nokta yetmiş beş seviyeleri. E, üç seksen yedi üç yetmiş beş arasında nereye kırarsa e, gümüş de oraya gidecektir arkadaşlar. üç şu an alım için biraz daha erken olduğunu düşünüyorum. Alım için biraz daha eğer gerçekten yükselişini teyit etmek isterseniz üç seksen yedi üzerinde belki alımlar gerçekleştirebilir. Fakat biraz daha e, geriye düşmesini bekleyip oradan alabilirsiniz. üç yetmiş beş bir ilk alım için e, fena değil, iyi olacaktır. İkinci alım için üç altmış beş e, iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani e, ama daha biraz daha temkinli davranmak isteyenlerin ilk alımı üç altmış beş, üç yetmiş seviyeleri olabilir. Yukarıya kırdığında da e, üç seksen yedi, üç seksen sekiz, üç doksanlardan kapanışlardan arkadaşlar e, alınabilir diye düşünüyorum. E, analizlerimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Herkese iyi trade'ler diliyorum. Hoşça kalın.